Merhabalar, brio A C Fresh Klima Tazeleme Spreyi hakkında size bilgilendirme yapacağız. Bu spreyimiz araç klima sistemlerinde ve taşıtların iç bölümlerinde kullanılmak üzere tasarlanmıştır ve dezenfeksiyon ve temizlik amaçlı bir üründür. Bakterilerin, mantarların ve mikrop gibi patojenlerin temizlenmesinde, sistemden atılmasında etkili bir üründür, temizleme ürünüdür. Alerjik reaksiyonları önler ve hoş bir koku bırakır kullanıldıktan sonra ve, e, tüm müşterilerimize bu ürünü tavsiye ederiz. Güvenle kullanabilirsiniz. Şimdi size kullanım şeklini göstereceğiz. Öncelikle aracımızı çalıştırıyoruz. Klimayı açıyoruz. İç sirkülasyon modunu açıyoruz. Ve en soğuğa getiriyoruz. En yüksek ventilasyon seviyesinde klimamızı ayarlıyoruz. Evet, aracımızı istenilen konumda ayarladıktan sonra ürünümüzü çalkalıyoruz. Ve aracın merkezi bir konumuna ya da iç sirkülasyon hava akımının alındığı noktaya koyuyoruz. Aracımızın tüm kapılarını kapayıp on dakika boyunca bu işlemin bitmesini bekliyoruz. Aracımızın kapısını işlem bittikten sonra iki üç dakika açarak havalandırıyoruz. Aracımızı kullanmaya başlamadan önce bu işlemi lütfen yapmayı unutmayınız.